Merhaba arkadaşlar, boşanma sebeplerini anlatmış olduğumuz ders videoları serisine devam ediyoruz. Bu serinin ilk dersinde Türk Medeni Kanunu'nun 161. maddesinde düzenlenen boşanma sebeplerinden zinayı incelemiştik. Daha sonra ikinci derste 162. maddede düzenlenmiş olan hayata kast, pek kötü davranış, ağır derecede onur kırıcı davranış sebebini inceledik. Bu videoda Türk Medeni Kanunu'nun 163. maddesinde düzenlenmiş olan boşanma sebeplerini inceleyeceğiz. 163. maddede kanun koyucu iki ayrı boşanma sebebi düzenlemiş. Bunlar küçük düşürücü suç işleme ve haysiyetsiz hayat sürme. Eşlerden birinin küçük düşürücü suç işlemesi Türk Medeni Kanunu'nun 163. maddesi gereğince boşanma sebebi olabilmekte. Suç işleme nedeniyle boşanma davası açılabilmesi için eşin küçük düşürücü bir suç işlemesi, çekilmezlik koşulunun gerçekleşmesi ve suçun evlendikten sonra işlenmiş olması gerekiyor. Boşanma davasının açılmasına neden olacak suç herhangi bir suç değil arkadaşlar. Küçük düşürücü suç işlenirse eğer diğer eş boşanma davası açabiliyor. Peki hangi suçlar küçük düşürücü suç sayılır ve Türk Medeni Kanunu'nun 163. maddesi gereğince boşanma nedeni teşkil eder? Bu konu hakimin takdirine bırakılmış. Kanun koyucu hangi suçların küçük düşürücü suç olduğunu belirtmemiş. Ancak genel olarak utanç verici ve yüz kızartıcı suçlar küçük düşürücü suç kapsamında bulunmakta. Utanç verici suç dediğimizde bunu kapsama cinsel saldırı, cinsel istismar, uyuşturucu ticareti girebilir. Yüz kızartıcı suçlar anayasanın 76. maddesinde belirtilmiş. Bunlar zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, inancı kötüye kullanma, hileli iflas ve sahtecilik. Her ne kadar ceza hukukunun kapsamına giriyor olsa da bu suçlardan bir ikisini somutlaştıralım. Zimmet, kamu görevlisinin görevi gereği kendisine teslim edilen malları kendi hesabına geçirmesi. İrtikap, kamu görevlisinin görevini kötüye kullanarak çıkar elde etmesi. İşte bunlar yüz kızartıcı suç. Yüz kızartıcı suç olduğu için de küçük düşürücü suç kapsamı içerisinde değerlendiriliyor ve eşlerden biri bu suçlardan birini işlediğinde diğer eşin boşanma davası açma hakkı var suç işleme gerekçesiyle. Suç işleme nedeniyle boşanma davası açılabilmesi için diğer bir şartımız da çekilmezlik koşulunun gerçekleşmiş olması. Suçun işlenmesi bu nedene dayalı boşanma davası açılması için yeterli değil. Ayrıca bu sebebin diğer eş bakımından birlikte yaşamayı ondan beklenemez hale getirmesi aranıyor. Bu bağlamda küçük düşürücü suç nispi boşanma sebepleri arasında suç işleme. Zira daha önce zina için mutlak boşanma sebebidir demiştik. Hayata kast, pek kötü davranış, ağır derecede onur kırıcı davranışın da mutlak boşanma sebebi olduğunu söylemiştik. Mutlak boşanma sebeplerinin varlığı halinde boşanma sebebinin varlığı ispatlanırsa o zaman hakim boşanmaya karar vermek zorundaydı. Ayrıca ortak hayata devam diğer eş bakımından çekilmez olup olmadığı yönünde araştırma yapmasına gerek yoktu. Oysa küçük düşürücü suç işlemede Bu nispi boşanma sebebi olduğu için suç işlemenin boşanmaya yetecek bir gerekçe olabilmesi için bu suçtan ötürü boşanmak isteyen eşin suç işleyen eşle birlikte yaşaması kendisinden beklenemeyecek derecede temelinden sarsılmış olması aranıyor evliliğin. Diğer bir koşulumuz da suçun evlendikten sonra işlenmiş olması. Suç işlemenin boşanma nedeni olabilmesi için suçun evlendikten sonra işlenmesi gerekiyor. Evlenmeden önce işlenen suçlar bu kapsamda değil. Peki eş evlendiği kişinin evlenmeden önce küçük düşürücü bir suç işlediğini evlendikten sonra öğrendi. Boşanma davası açamayacak mı? Açamayacak. Yani küçük düşürücü suç işleme nedenine dayalı boşanma davası açamayacak. Ancak şartları varsa yanılma, eski adıyla hata ya da aldatma, yani hile nedenine dayalı olarak butlan davası, evlenmenin iptali davası açabilir ya da evliliğin sarsılması nedenine dayalı olarak genel bir boşanma sebebi göstererek boşanma davası da açabilir. Ancak küçük düşürücü suç işleme nedenine dayalı olarak evlenmeden önce işlenmiş bir suçtan dolayı boşanma davası açılamıyor. Suç işleme sebebiyle boşanma davası her zaman açılabiliyor. Süreye tabi tutulmamıştır. Hatırlarsanız zina için hak düşürücü süreye bağlıdır demiştik. Davaya hakkı olan eşin zina sebebini öğrenmesinden başlayarak 6 ay ve herhalde zina eylemi üzerinden 5 yıl geçmekle dava hakkının düştüğünü belirtmiştik. Oysa burada dava süreye bağlı değil, her zaman açılabiliyor. Yine hayata kast, pek kötü davranış, ağır derecede onur kırıcı davranış sebebine dayalı boşanmalarda da süre olarak hak düşürücü sürenin bulunduğunu, davaya hakkı olan eşin boşanma sebebini öğrenmeden başlayarak 6 ay ve herhalde bu sebebin doğumunun üzerinden 5 yıl geçmekle dava hakkının düştüğünü söylemiştik. Oysa küçük düşürücü suç işleme sebebine dayalı boşanma davaları her zaman açılabilir. Ancak burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Dava hakkının uzun zaman kullanılmaması küçük düşürücü suçun işlenmesine rağmen dava hakkı olan eşin bu durumu kabul ettiği anlamına da gelebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Birlikte yaşamanın ondan beklenemez bir hal almadığı bu durumda söylenebilir. Zina ve hayata kasta şöyle özel bir durum vardı. Kusurlu eşin artık değerdeki pay oranının hakkaniyete uygun olarak azaltılmasına veya kaldırılmasına karar verilebiliyordu. Ancak burada öyle bir durum yok arkadaşlar. Zira zinada ve hayata kasta eşe yönelik bir şey var. Ancak burada üçüncü bir kişiye karşı veya topluma karşı işlenen bir suç nedeniyle bu dava açılıyor. Bu yüzden artık değerdeki pay oranını etkileyen bir yönü yok. Türk Medeni Kanunu'nun 163. maddesinde düzenlenen diğer bir boşanma sebebi de haysiyetsiz hayat sürme. Haysiyetsiz hayat sürme, toplumca onaylanmayan ahlak dışı bir yaşantı sürme hali. Yargıtay'a göre kişinin toplum tarafından kabul görülmeyen, hoş görülmeyen hareketlerde bulunması ve yaşantısını bu şekilde sürdürmesidir.
Haysiyetsiz yaşam sürme mesela toplumca kabul görmeyen bir mesleği icra etmek, toplumca kabul görmeyen bir eşyanın ticaretini yapmak bu kapsama girebilir. Burada iki unsur var. Şeref ve namus kavramlarından uzak bir davranış olacak ve süreklilik olacak. Bu süreklilik unsuruna dikkat edin arkadaşlar. Tek bir eylem haysiyetsiz yaşam sürme sebebiyle boşanma davası açılabilmesi için yeterli değil. Pek kötü davranış için ne demiştik? Bir defa gerçekleşmesi yeterli, süreklilik taşıması aranmıyor. Oysa haysiyetsiz yaşam sürmenin boşanma nedeni olabilmesi için süreklilik aranıyor. Tek eylem sonucu evlilik birliğinin sarsılması sebebiyle boşanma davası açılabilir. Ancak tek eylem sonucu haysiyetsiz yaşam sürme sebebiyle boşanma davası açılamaz. Haysiyetsiz yaşam sürme sebebiyle boşanma davasının açılabilmesi için süreklilik arz eden bir durumun olması gerekiyor. Mesela fuhuş, kumar oynatma, kumar oynama, alkoliklik, uyuşturucu bağımlılığı, bunlar haysiyetsiz yaşam sürmeye örnek verilebilecek durumlar. Haysiyetsiz hayat sürme nedeniyle açılacak boşanma davasının iddia edilen haysiyetsiz yaşam sürme eyleminin de evlilik birliğinin kurulmasından sonra meydana gelmiş olması gerekiyor. Evlilik öncesi böyle bir yaşantının varlığının kabulü halinde davayı açan eşin bu hususu bildiği, bu hususu kabullendi, bununla yaşamayı onayladığı kabul ediliyor. Yani evlenmeden önce bir kişinin alkolik olduğunu biliyorsa ve o kişiyle evlenmişse daha sonra bu sebebe dayalı olarak boşanma davası açamaz. Dolayısıyla evlilik öncesi haysiyetsiz yaşantının varlığı halinde buna dayalı olarak açılan boşanma davası reddedilir. Haysiyetsiz yaşam sürme de tıpkı suç işleme nedeniyle açılan boşanma davalarında olduğu gibi nispi bir boşanma sebebi. Boşanma davasının kabul edilebilmesi için diğer eş için birlikte yaşama çekilmez hale gelmiş olmalı. Yani sadece eşin haysiyetsiz yaşam sürmesi yeterli değil, diğer eş için bunun birlikte yaşamayı çekilmez hale getirmiş olması gerekiyor. Haysiyetsiz hayat sürme nedenine dayanarak açılacak boşanma davalarında da bir süre kısıtlaması yok. Bu davalarda her zaman açılabiliyor. Ancak eşin çok uzun süredir haysiyetsiz bir hayat sürdüğünü bilen ve buna tepkisiz kalan diğer eşin bu davayı açması hem hakkın kötüye kullanılması anlamına gelebilir hem de uzun süredir birlikte yaşadığından çekilmezlik koşulu yerine gelmemiş kabul edilir. Bu nedenle böyle bir durumda açılacak boşanma davaları reddedilebilir. Yani her ne kadar süre sınırlaması olmasa bile yine de bu davaların da kendi içinde görünmeyen bir süresi var. Burada her iki boşanma sebebinde de diğer boşanma sebeplerinde olduğu gibi iddia eden iddiasını ispatlamakla yükümlü. İspat yükü iddiayı ortaya atana ait. Peki haysiyetsiz hayat sürme sebebiyle boşanmaya karar verilirse bu eylemi gerçekleştiren kişiye çocuğun velayeti verilebilir mi? Yani karı koca boşanırken haysiyetsiz yaşam sürme sebebiyle boşanma davası kabul edildiğinde davalı eşe müşterek çocuğun velayetinin verilme imkanı var mı?
Haysiyetsiz hayat sürme, çocuğun velayetinin onun güvenliğine uygun biçimde kullanılmasıyla bağdaşmayan kusurlu bir davranış. Haysiyetsiz hayat sürme sebebiyle boşanmaya karar verilirse bu eylemi gerçekleştiren kişiye çocuğun velayeti genellikle verilmez. Yani takdir boşanma davasına bakan aile hakimine ait. Aile hakimi takdir yetkisini kullanırken de haysiyetsiz hayat süren bir kişiye çocuğun verilmemesi yönünde karar verir. Görüldüğü üzere arkadaşlar, Türk Medeni Kanunu'nun 163. maddesinde iki tane boşanma sebebi var. Burada kanun koyucu eşlerden biri küçük düşürücü bir suç işler veya haysiyetsiz bir hayat sürer ve bu sebeplerden ötürü onunla birlikte yaşaması diğer eşten beklenemezse bu her zaman boşanma davasının açılmasına sebep olur demektedir. Bu haliyle boşanma sebeplerinden 163. maddede düzenlenen sebepleri incelemiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.